Şimdi
Burada çünkü nohutlar görüyorum.
nohut ve keten tohumundan hazırladığım iki tane ayrı formül reçetemiz var. Bu 3 yemek kaşığı nohut, 2 yemek kaşığı keten tohumunu bir gece 250 ml suda bekletiyoruz. Beklettikten sonra suyunu süzüyoruz. Suyundan maske yapıyoruz. O posasından da peeling yapıyoruz. İki ayrı formül.
Kaynatmadan sadece suda bekletince nohut öyle eziliyor mu?
Evet.
Bu blend edilmiş hali ama galiba.
Bunu blender'dan geçiriyoruz.
Ha.
Bir gece suda bekledikten sonra bunu derin bir kavanoz bir şeyin içerisine alıp blender'dan, mikserden geçiyoruz ve süzgeçte süzüyoruz. Burada yapılması biraz zor olduğu için, meşakkatli olduğu için ben size hazırlayarak getirdim.
Ha. Sence geçer mi o şeyden? Ben o kadar cahilim yani nohut
Nohut suda beklerse bir gece çok bayağı yumuşuyor
<laughs> Yumuşacık
öyle mi?
yani.
olur.
Ha.
Evet, daha kolay çünkü haşlanıyor.
Biraz sıcak, biraz ılık suyla karıştırıp bir gece beklettiğinizde hem keten tohumu kendi o özünü veriyor, hem nohut yumuşamış oluyor. Ertesi günü suyuyla birlikte eğer suyu çok çektiyse biraz daha su ilave edip mikserden çekiyorum. Daha sonra onu süzüyorum. Bu süzülmüş posası.
Hı. O posayla peeling mi yapıyoruz?
Bakın. Bununla peeling yapıyorum yüze ve boyuna, dekolteye kadar. Çünkü kadının boynu ve dekoltesi çok önemlidir tabii.
Dokusuna bakabilir miyim onun?
Tabii özellikle karma yağlı ciltlerde geniş gözenekler, sonra onlar eğer düzenli peeling yapılmazsa siyah
Ben bunun içerisine nişasta koyacağım.
Yapıyorum ama peçetemiz
lekelere yol açıyor.
Onu ben hazırlayacağım.
var mı bilmiyorum.
İsterseniz hazırlanmış haliyle.
Ay bir de yumuşacık ya.
Peel ediyor mu hakikaten?
Yapıyor. Çünkü nohut şeyleri var.
Buyurun. Nohut taneleri var.
Parçaları var. Bak şimdi sileyim. Tamam mı? Bak yaptım. Senin de denemeni isterim. Ben şimdi çok da az koydum. Bunu alıyorum. Şöyle sileyim. Bak üstünü şöyle.
Bunun içerisine,
Baksana. Bak nasıl mat ve parlak oldu. Bak nasıl parlıyor, görüyor musun?
şimdi içine ilave edeceklerimle çok daha iyi olacak.
Bir de yumuşacık. Öyle mi?
Tabii bunu tek başına kullanmıyorum.
Daha koyacağız. Bu daha ne konulacak? Yağ mı ekleyeceğiz buna?
Bunun içerisine tatlı badem yağı ve nişasta koyacağım. İsterseniz o haliyle de sürelim.
Hadi, bayağı fark etti.
Hem peeling yapacak hem de
Evet.
Tabii, tabii.
nemlendirecek yani.
Bakımını da sağlayacak.
Ya neden yapmayalım ki? Yapalım.
Bir tatlı kaşığı da tatlı badem yağı ilave ediyorum. Hatta 2 tatlı kaşığı.
Ya aslında o kadar güzel böyle sakin sakin anlatıyor sanki o evindeki o laboratuvarında ya da o
Ya ben kendimi tanıyorum, ben uğraşamam.
Çalışıyormuş
ilaçla
Kesin evde dolu.
gibi.
çalışıyormuş gibi. Biz de burada <laughs> konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz.
Hani kimya dersinde gibiyim.
Bakar mısın sakin? Evet ki böyle mutfakta gibi sanki bir yandan da. O nedir?
Bir çay kaşığı da nişasta koyuyorum. Nişasta da cildin Yağ ve nem dengesini sağlar.
Hı hı, o böyle parlamaları önler. Şimdi yağ dengesiz ciltte gözenekler genişliyor.
Parlamaları.
Bazı yer parlıyor, bazı yer mat. Hatta ben görüyorum kişilerde bazı yeri pul pul dökülüyor.
Hı hı.
Sanıyor ki kendini ben kuru ciltliyim diyor. Bazı yeri yağdan parlıyor. Mesela onu sabitlemek çok önemli. O yüzden düzenli, özellikle haftada bir minimumda peeling yapması çok önemli. Yapmazsa o gözenekler tıkanıyor, siyah nokta oluşuyor. İşte nişasta bunu dengeliyor diye ben de duymuştum ama
Oo, bu daha çok peeling yapıyor. Bir şey mi koyduk içine? Daha bir tırtıklıyor bu şu anda.
İçerisine nişasta koydum ve tatlı badem yağı koydum.
O yaptı o zaman. Yap bak, bayılacaksın. Aradaki farkı görmeni istiyorum. Farkı göreceksin iki elin arasında. Ay ben de elimin şurasını
Şöyle isterseniz elinizi.
yaktım 2 sene önce. Nasıl iz kaldı? Şu iz gitmiyor bir türlü.
Keşke yanar yanmaz bir aloe vera jel. O hemen.
kıvamı çok güzel.
Kıvamı nasıl?
Çok güzel.
Buyurun.
Baksana bak. Acaba az önce de yaptım ben bunu. Şu anda daha böyle evet daha kıvamlı.
Daha kıvamlı değil mi? İçerisine
Nişasta mı yaptım bunu?
Yağ koydu.
koyduğumuz yağ ve nişasta ikisi birlikte, evet.
Yağ koydu. Parlatıyor direkt ama yani.
Aa, bayağı bakar mısın?
Boynunuza ve yüzünüze güzelce sürün. Bir 5 dakika 10 dakika bekletin. Sonra tekrar ovun, masaj yapın. Boynunuza, dekoltenize kadar ve sonrasında durulayın. Cildinizdeki o yumuşaklığa hayran kalacaksınız.
Peki son şunu görmedik. Bir maske. Ha, şu maske.
Evet, bu.
O değil. O nişasta, onun yanında şu hazır maske. Ha.
Şu. Bunun da içerisine ilave edeceğim şeyler var. Şimdi bunun suyunu süzdük. Posasından peeling yaptık. O diğer sıvı kısmını güzelce ocağa alıyoruz bir cezvenin içerisinde. Karıştırarak onu kaynatıyoruz. Ve böyle bir homojen yapı oluyor. Ve bunun içerisine yine yüz ve boyun için hazırladığımız güzel bir formüldür. Bunun içerisine tam krem kıvamında bir tatlı kaşığı nişasta koyuyorum.
Tam krem kıvamında yalnız, şaka gibi.
Bir tatlı kaşığı badem yağı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da üzüm çekirdeği yağı koyuyorum. Üzüm çekirdeği yağımız da cilt için biliyorsunuz son derece faydalı bir yağdır. Anti-aging özellikle.
Hı hı. Bazı gelen böyle bana çok hediye geliyor eve bu kremlerle ilgili. Bazen açıyorum böyle şey olanları var. Katıksız olan, yani kimyasal olmayan, aynı böyle en başında üzüm çekirdeği. Hep görüyorum böyle içeriklerini.
Cilt için çok faydalı.
Üzüm çekirdeği hep var.
Aylin biliyor musun?
Bana hep işte kişiye göre gönderiyorlar Didem. Bana hep paketli geliyor.
Sana. <laughs>
Direkt kremler, anti-aging markalar hiç bana böyle doğal içerikli gelmiyor.
Bana çok geliyor ve şu anda piyasada da çok popüler olan markalar bunlar. Ben aşırı derecede seviyorum. Bu arada programın sonuna geldik. Hani maskelerle, kremlerle sonuna geldik,
Bir şey
Nasıl
bitirmeye yakınım.
diyeceğim.
geçtiğini anlamadım.
Yapması değil bence ama izlemesi o kadar keyifli ki o karıştırıyor, ben izliyorum. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Evet, işte o değil, yapa yapa dedim onu, programın sonuna geldik.
Güzel. Bak tam krem kıvamı oldu.
Bu da maske.
Bak bu da cilt maskesi.
Dekolte ve yüz için.
Bunu bekleteceğiz biraz.
Böyle tutuyoruz.
Boynumuza, yüzümüze, dekoltemize kadar sürüp bir 10 dakika.
Zaten bakımları yaparken boyun ve dekolteyi atlamıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Günlük yıkama, nemlendirme, serumları kullanma, yani tedavi edici uygulamayı yapma, bunların hepsini yüz boyun dekolte yaptığımız gibi sevgili Handan Hanım'ın tariflerine de aynı şekilde deneyebiliyoruz. Ama tabii eğer cildinizde bir cilt probleminiz yoksa, herhangi bir cilt sağlık problemi varsa mutlaka bir dermatoloji uzmanı hekime gidiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, çok teşekkür ederiz
Handan Hanım'a çok
Ben
Handan Hanım.
teşekkür ediyoruz.
Çok keyif aldık.
teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Vallahi bayıldım, peeling'e bayıldım.
Farklı tariflerle de sizi ağırlamak isteriz o zaman.
Özellikle bu küçük saç şeyiniz için de, hediyeniz için de teşekkürler.
Her zaman, her zaman. Rica ederim, rica ederim.
Kokusuna bayıldım. Ben sıktım, çok güzel kokuyorum şu anda.
Keyifle kullanın. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler.
Günün de sonuna mı geldik?
Evet geldik, bitti, kapanacağız, gideceğiz. Bize diyor ki reji, kapatın kızlar, gidin, gidin artık <laughs> evinize gidin. Biz o kadar seviyoruz ki burayı. Bir de böyle açıldığı zaman önümüze konduğu zaman böyle konular olunca bırakamıyoruz.
Hele de böyle kadın konuları var.